Oh, ay çok yoruldum. Oh. Of be, ne gündü ama.
Evet ya. Ben de şimdi anlıyorum yorulduğumu.
Asıl heyecan yoruyor insanı.
Kızlar, ben biraz şurada uzanacağım.
E, kendinize gelin ama. Hani kutlama yapacaktık? Ben şimdi gidip ufak tefek bir şeyler hazırlayayım. Hem karnınız da acıkmıştır sizin.
Ya hayır.
Yine mi
Ya.
Siz de içecek bir şeyler hazırlayın.
Eren?
Mert de gelince yer içeriz artık bir şeyler.
Midemiz bozulacak ya.
Of Eren ya, bari böyle bir günde yapma ya. Madem kutlama yapıyoruz, şöyle güzel bir pizza falan söyleyelim, bitsin gitsin ya.
Nereden bu değirmenin suyu? Piyango falan mı çıktı sana?
Çıktı çıktı. Bize bir piyango çıktı ama içinden çıka çıka sen çıktın.
Tamam. Pizza mı istiyorsunuz?
Hı.
O zaman...
Hı.
O zaman ben de size pizza yaparım.
Ya lütfen sen yapma. Ne olur ya
Hayır.
Tamam.
lütfen.
Of. Hiç vazgeçmeyecek değil mi?
Asla ya.
Asla.